Gel Ecem, hoş geldin.
Merhaba hocam, hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
İyiyim hocam, harikayım.
Ne kadar oldu? Bir ay oldu mu?
Oldu hocam.
Ay, kaç kilo gitti?
17 kilo hocam.
İyi, ilk ay için gayet ideal kilomuz. Var mı bir şikayeti?
Yani yok şu anlık hocam. İlk zamanlar evet biraz zorlandım. Şöyle zorlandım. Özellikle sıvı döneminde sanki doymuyormuşum gibi geldi.
Evet.
Ama yine verilen porsiyonda bıraktım kendimi.
Güzel.
Hiç zorlamadım. Onun haricinde biraz halsizlik oldu ama geçiyor hocam yavaş yavaş.
Yani şimdi başta aldığımız kalori az olduğu için bu vücuda, o yüzden o uyum biraz zaman alıyor ama zamanla vücut adapte oluyor ona.
Vitamin takviyesine de başladım.
Yürüyüşümüzü yapıyor muyuz?
İşte biraz o yüzden halsizlik zamanları aksattım.
Mutlaka mutlaka yürüyüşlerimize devam edeceğiz. Günde 45 dakika, 60 dakika. Mutlaka en az 2 litre su içiyoruz. Protein tozu bizim için önemli. Yakında da bu siyahlardan kurtulacağız. Rengarenk giyineceğiz.
<laughs> İnşallah hocam. İlk geldiğimde bunları giydim, farkı görün diye giydim.
Evet ama işte obezlerin siyahları var ya, karalardan kurtaracağız sizi.
<laughs> Tabii ki bu bir yalan. <laughs> İnşallah hocam.
Bir ay sonra tekrar görüşüyoruz. Bu ay yapman gerekenler dediğim gibi yürüyüş, su ve protein tozu ve mutlaka diyetisyenin verdiği diyete uyuyoruz. Öğün atlamıyoruz. Öğünden geriye de kalmıyoruz. Fazlasını da almıyoruz. Bir ay sonra tekrar görüşüyoruz, tamam mı?
Tamam hocam, görüşürüz.
İyi bak kendine.
Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz. Hoşça kal.
Hoşçakalın.
Şimdi Ecem birinci ay kontrolüne geldi. Bu işi o yüzden seviyorum işte. Ameliyat kararımız biraz zor olmuştu. Vücut kitle endeksimiz 55'lere yakındı çünkü. Ama şu an 17 kilo vermiş Ecem. Motivasyonu gayet iyi. Bu işi kotaracak.
Yunus Emre hocamın yanından çıktım. Galiba bu sefer başarıyorum. Çünkü zor kısmını da atlatmışım diyet olayında. Biraz daha yürüyüşlere ağırlık vermem gerektiğini söyledi. Ki kendim bile bu 17 kilo vermemin faydasını gördüm. Artık yani eskisi kadar nefes nefese kalmıyorum merdiven çıkarken, yürürken. Yavaş yavaş hayatım düzene giriyor. Galiba bu sefer olacak, daha da iyi olacak zaten.